Pestisit nedir? Pestisit, zararlı organizmaları, böcekler, kemirgenler, yabani otlar, mantarlar, bakteriler gibi kontrol etmek veya ortadan kaldırmak için kullanılan kimyasal veya biyolojik maddelerdir. Tarım, bahçecilik ve halk sağlığı gibi alanlarda yaygın olarak kullanılır. Pestisit hangi alanlarda kullanılır? Tarım, mahsulleri zararlı böceklerden, yabani otlardan ve hastalıklardan korumak için. Bahçecilik ve peyzaj, çimlerde, süs bitkilerinde ve ağaçlarda zararlıları kontrol etmek. Halk sağlığı, sivrisinek, fare gibi hastalık taşıyıcı organizmaları yok etmek. Ev ve bahçe, evlerde böcek ilaçları, bahçelerde yabani ot öldürücüler. Endüstriyel alanlar, depolarda, gıda işleme tesislerinde zararlıları önlemek. Gıdalardaki pestisitin sağlık üzerindeki etkileri. Kısa vadeli etkiler: baş ağrısı, mide bulantısı, cilt tahrişi, baş dönmesi. Uzun vadeli etkilerini şöyle sıralayabiliriz. Hormonal bozukluklar. Bazı pestisitler endokrin sistemini etkileyebilir. Kanser riski. Bazı kimyasallar, örneğin organoklorinler, kanserle ilişkilendirilmiştir. Sinir sistemi hasarı. Organofosfatlar gibi pestisitler nörotoksik olabilir. Bağışıklık sistemi zayıflığı. Kronik maruziyet bağışıklığı baskılayabilir. Çocuklar ve hamileler. Gelişimsel sorunlar, düşük doğum ağırlığı, nörolojik bozukluklar. Düşük doz maruziyet. Çoğu gıdada pestisit kalıntıları yasal sınırlar içindedir. Ancak uzun süreli düşük doz maruziyetin etkileri tartışmalıdır. Pestisitlerden korunma yolları ve güvenli tüketim ipuçları. Sebze ve meyveleri akan su altında iyice yıkayın. Kabuğu soyulabilen gıdaların elma, patates gibi kabuğunu soyun. Sirkeli su veya karbonatlı suyla yıkama kalıntıları azaltabilir. Sertifikalı organik ürünleri tercih edin. Tek bir gıda türüne ve tek bir satıcıya bağlı kalmayın. Farklı gıdalar tüketerek ve farklı yerlerden alışveriş yaparak riski dağıtın. Mevsiminde ve yerel üretilen gıdalar genellikle daha az pestisit içerir. Tüketici bilinci. Gıda etiketlerini okuyun, güvenilir kaynaklardan alışveriş yapın. Tarım politikaları ve pestisit düzenlemeleri hakkında bilgi edinin. Not: Pestisit kalıntılarının sağlık üzerindeki etkileri maruziyet süresi ve miktarına bağlıdır. Yasal sınırlar genellikle güvenlidir. Ancak riskleri en aza indirmek için yukarıdaki önlemleri almak önemlidir.